Ve selamünaleyküm modunda bir giriş yapıyoruz. Bugün Ramazan'ın son günü bildiğiniz gibi ve promosyon elmaslar gelmiş bulunmakta market kısımlarına. Yani harcamaları artık bugün başlıyor. Öyle diyeyim. Market kısmına girdiğinizde çok civcivli market kısmı zaten. Her şey bir elmas. Sadece şu şey atomik kostümler 100 elmasa, şu alev tacı dönüşü, sonsuz kişi dönüşü mührü falan. Bunların hepsi bir elmasa mal oluyor. Peki arkadaş, bunu zaten hepimiz görüyoruz yani marketteyiz. Peki neyi görmüyoruz? Neyi görmüyoruz abi? Şuradaki tabii ki de ikinci butonu kimse genelde bu aşağıya inmiyor. İlkine bakıyor, geçiyor ki herkes. Şimdi buraya iniyoruz abi. Ne diyor? Ay ışığı dili etkinliği diyor. Tabii ki de etkinlik süresi 4. ayın 22'si ve 25'i arasında. Yani 2 gün sonra başlayacak bu etkinlik. Diyor ki sana zaten şey var, şu kutuyu vereceğiz diyor abi. Tamam eyvallah, onu biliyoruz zaten. Gösteriyor. Tamam, ortadaki o şey vardır. Nedir onu? Etkinlik biletini de vereceğiz. Tamam, ona da eyvallah, onu da biliyoruz zaten. Peki bilmediğimiz şey ne? Şu ortadaki açıklama yazıyor zaten. 800'e kadar All Star promosyon elması kazanmak için görevleri tamamlayınız diyor. Ekstra 800 elmas daha verecek. Yani hani bugün komple yüklenmenize ayrıyetten gerek yok. Zaten bugüne kadar 800 kassanız tahminen bugünden sonra da bir 800 elmas kasarak istediğiniz bir adet daha kostümü alabilirsiniz. Mükemmel yani, Allah bereket versin. Teşekkürler Mobile Legends. Yani demek istedim, anlatmak istedim. Etkinlik kısmı da burasıydı. Bir de Hanabi'nin etkinliği var. Toplamda burada daha demin ben bir küçük deneme yaptım. O bakımdan gitti. Burada toplamda 200 elmasa bir onlu çekiliş atabilirsiniz promosyon elmaslarla beraber. Peki onlu bir çekilişe ne kadarlık bir şey veriyor, parça veriyor. Ben diğer çekilişimde zaten burada şey yapmıştım. Videosu vardır. 300-350 parça arasında bir parça vermekte. Tabii ki de ücretsiz jetonlarla beraber geldiğinde her an o bilet etkinliği falan 600-650 arası bir parçanız olacaktır. Oradan da isterseniz güzel bir takastan alabilirsiniz. Yani oradan 600 parçada buradan kostümleri falan veriyor. M4, M4'leri falan veriyor. Ne istersin yani 200 elmasa çok güzel bir 200, 250, 300 de orada harcasan aşağı yukarı güzel bir kostüm. Yani bence harcamak için bir tık acele etmeyin. Böyle birazcık da olsa bir şöyle 2 gün daha bir 22'si ya yani bugün zaten 20'si akşam oldu. 21, 22 yani. Bak ve birazcık bekleyiverin bayramın ikinci gününü. O zaten o zaman rahat rahat harcama yaparsınız. Hem paranızı da toplarsınız. Az sabır. Az sabır tertemiz abi. Öp paranı topla. Elma Mobile Legends'a patır kütür yani rahat rahat da yal yani. Şimdi tabii ki de önereceğim çok küçük bir şey daha kaldı. Ondan sonra bitiyor.
Burada gördüğünüz gibi alev tacı üstü dönüş efekti ve sonsuzluk çiçeği mührü paketi. Abi bunlara eğer hani çok fazla kostümü olan insanlar değilseniz lütfen bunlara giriş yapmayınız. Yani ben bunlara daha önce girdim. 800 küsür promosyon elmasım gitti. Üstüne normal yüklediğim elmaslar gitti. Delirdim, çıkmadı. Abi nereden baksam bunlar 1-1.5K'dan aşağıya çık alev tacı. Baya baya sinirlenmiştim o zamanlar. Bir de gittim üstüne müşteri hizmetlerine falan yazmıştım. Bir tık böyle ufak ufak böyle kelimeler falan. O zamanlar tabii hani insan sinirleniyor çünkü. Yani diyeceğim o ki çok fazla elmas şeyiniz yoksa, kostümünüz yoksa bu üstü ışınlanma efektine pek girmeyin. Tabii dersiniz benim abi 3 tane kostümüm var ya. Sen ne diyorsun? Dersiniz o zaman gelin girin abi. Ama hani gidip de doğru düzgün epik kostüm falan yoksa, bir tık da bütçeniz sınırlıysa abi buradan bir elmasa dediğiniz genelde leğeniniz olan kostümü gelin buradan bence direkt buradan alın yani. En temiz, en kellisi bu olacaktır. Anlatacaklarım bu kadardı. Herkese iyi günler, iyi oyunlar, iyi harcamalar. Legends teşekkürler. Sayonara.